Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın burada ne var? Kedi. Lan! <laughs> Normalde burada sokakta kedi göremezsiniz de o yüzden. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam nereden çıktı başımıza bela oldu diye. Ama demeyin işte, ne güzel size günümü, anımı paylaşıyorum. Evet, bugünkü videoyu birazcık size Londra'ya sonbahar geliyor, onu göstermek istedim. Biraz ağaçlıklara ve yeşilliklere dikkat edin. Benim en sevdiğim mevsim, zaten burada iki mevsim var. Bir sonbahar, bir de ilkbahar. İlkbahar da yok lan. İlkbahar, kışla sonbahar var yani, başka mevsim yok. Hani yaz araya böyle serpiştirilirse falan serpişiliyor ama sonbaharı çok güzel. Neden diye soracak olursanız rengarenk oluyor arkadaşlar. Memleket var ya, rengarenk oluyor. Yani ya böyle kırmızıya dönen yapraklar, bakın keza şu an karşımızda sarı olan var. Ve çok tuhaf renkler oluyor ve çok güzel. Tabii bunu pek motorcular sevmiyor. Neden diye soracak olursanız eğer, şu yapraklar bizim motordan kayıp düşmemize sebep olabiliyor temizlenmezse. O yüzden, ama genel olarak güzel arkadaşlar. Yani seviyorum. Bir de yağmur yoksa çıkıp bakar mısınız? Şu renklerin güzelliğine bakın. Yani gerçekten harika. Londra'yı tek sevdiğim yönlerden bir tanesi bu diyebiliriz. Yani birçok yönüyle güzel ama ben hep soğuğundan ve yağmurundan şikayetçiyim. Ama böyle arada da bize güzel görsel şovlar verebiliyor. Hele bazı yerler denk gelirsek oraları da çekerim. Aşık olursunuz ya. Böyle bir şey yok. Böyle bazı sokaklar <laughs> kıpkırmızı olmuş yapraklarla dolu. Ağaçlar o kadar hoş gözüküyor ki anlatamam. O yüzden böyle çok da konuşmayacağım. Birazcık etrafı görün. Oh, oh. Durmak yok, yola devam. Çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın mesela şu sağdaki ağaç bir iki haftaya yaprakları iyice kıpkırmızı olacak. Gitgide kızaracak böyle nar gibi. O neydi lan? Heh, mesela şu sol tarafa bakın, görüyor musunuz? Bunların böyle bazı sokakları var, dediğim gibi bu şekilde kıpkırmızı oluyorlar. Gerçekten fevkaladenin fevkinde oluyor.
Oo, ben açım lan. Ben bugün hiçbir şey yemedim ya. Acaba bir şey yesem mi, yemesem mi? Yesem mi, yemesem mi? Bakın bu da kızarmaya başlamış. Canım benim. Şimdi şuradan nasıl kurtulalım biliyor musunuz? Işık yandı gerçi. Haydi gidin, daha bir milim oynamadı. Aa. Evladım bir şeridini belli et de biz de ona göre gidelim ya. Sinyal yok, bir şey yok. Oh, benzinim de dolu. Bugün benzin için durmayacağım. Ben tekrardan o zengin mahallesine gidiyorum. Çünkü ben sürüşlerimi orada yapıyorum. En azından günde 1 lira tips de geliyor. Kafam rahat yani. <laughs> Keşke Amerika'da olsam. 120 lira falan tips alıyormuş millet tek seferde. Öyle diyorlar. Olaya bak. Hadi, hadi, hadi. Sizleri mümkün olduğunca güzel rotalardan götürmek istiyorum. Ki bu güzellikleri sizler de benimle birlikte görün diye. Aa, mezarlık. Fatiha okusak mı lan ruhlarına? Trafiğe bak. Abo! Ama beni bağlıyor mu? Bağlamıyor. Dünyada üç şey vardır. Koklanır lele, koklanır lele, koklanır. Biri lale, biri sümbül, gülde var lele, gülde var lele, gülde var. Lale sana, sümbül ona, gül bana lele, gül bana lele, gül bana. Ulan bu şarkı nereden geldi aklıma ya? Ha, hatırladım. Nar gibi oluyor dedik ya, oradan geldi aklıma demek ki. Neymiş? Gunpowder Park. Ella ella. Oo, 9 dakikalık yolumuz kalmış arkadaşlar.
Öyle işte. Biz de buralarda sürünüyoruz. Geçenki attığım totem videosu bence çok güzeldi ama tutulmamış. Yani Fenerbahçe sayemde bir puan aldı ama hiçbir yetkiliden tebrik mesajı almadım. Bu benim çok zoruma gitti. Yani size 0 puan aldırmaktansa bir puan aldırdım. Ama olsun. Fenerbahçe var olsun da kimse beni tebrik etmesin. Sıkıntı yok. Yani o yüzden kim kendi payını koparıyor falan yani. <laughs> Oh yes. Yeah. Oh tabii dayımın villasını gördünüz mü? Na. Premier Inn. Bu da çok güzel bir otel. Gerçi niye reklamını yaptım ki durup dururken? Ben beni olsam şikayet ederdim. Oh yeah. Bu pub çok güzel ya. Bakar mısınız? Allah. Allah'ın da lan. Buralar genelde çiftlik evler oluyor. Bunlar buralara arada bir sipariş getiriyorum. Hepsi değil ama böyle geneli bazıları çiftlik oluyor. Zaten yerdeki at pislikleri, inek pisliklerinden belli oluyordur diye tahmin ediyorum. Evet. Hadi bakalım. Ya cuma olmasına rağmen iş çok durgun gidiyor. Keşke biraz hareketli olsa. Ki güzel paralar yapabilsek. Öyle herkes para yapsın yani. O yüzden ah, ya bu sinekler her mevsim yaşayabiliyor muydu ya? Arkadaş, bıktım ben bu sineklerden ya. Yaz kış kafama, alnıma, gözüme çarpıyorlar. Olabilir mi böyle bir şey ya? Oo, oo, oo. Lan oğlum. Yeşili seviyorum ya. Vallahi yeşili seviyorum. İşte benim kara ormanın başlangıcı. Bunu bir de gündüz görün abiler. Baksana ya. Sa. Tu tu tu.
Bir gün sizlerle orman yürüyüşü de yapacağım. Ama gerçek güzel bir orman. Öyle şehrin içindeki parklardan falan bahsetmiyorum. Lan normalde burada şu olayı hiç yaşamadım. Hani hiç karşı taraftan araba şu dar alanda denk gelmedi. Videoya çektik ya. Bak minibüs falan gelmeye başladı yani. Taksi durma. Durma taksi. Taksi durma. Taksi durma taksi. Şehir içinde olsanız fare deliğine girmeye çalışıyorsunuz ha. Hadi git. Ben takipçilerimle baş başa bırak. Ben yavaş geleceğim. İşte bakın. Kara orman. Çok güzel değil mi ya? Aga. Öf. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Yemek yiyeyim. Şunu da kapatayım. Zaten yolu biliyorum. Tamam hadi beğendim. Allah seni alsın, beğendim. Her siparişten sonra like mı dislike mı diye soruyor. Like anasını sat. Customer'lar da bana like ver. Bugünkü müşteriler çok rude, çok kabalar. Hiç sevmedim ben bugünkü müşterileri. Sanki sevgilileriyim. Hepsi tripli tripli açıyor camı pencereyi. Anasını satayım. 20 dakikalık 15 dakikalık yollardan geliyoruz. Size bu soğukta yemek getiriyoruz. Yani insan bir teşekkür eder. Güvenli sürler. Bunlar ne değişik insanlar ya. Siz ne yapıyorsunuz lan? Golf mu oynuyorsunuz lan yoksa? Yo, yürüyüşe çıkmışlar. Allah. Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş divanda. Evet, benim zengin muhite giriş yaptık arkadaşlar. Londra'da sonbahar, ah burada olsam çok güzel hala. Kız Kulesi ve adalar. Şarkıları unutmuşum ya. Söylemeye söylemeye bütün hepsini unutmuşum. Oğlum ben evde değil miyim lan? Neredeyim lan ben? Ben yolu şaşırdım ha. Tamam. Mekana bak, az kalsın kaldırıma giriyordum. Oo.
Şimdi diyeceksiniz bu niye böyle değişik değişik sesler çıkarıyor? Arkadaşlar biz motorcular yalnız insanlarız. Kimse olmayınca böyle enteresan enteresan triplere giriyoruz. Bu arada yağmur başladı. Bu hiç güzel olmadı. Enteresan triplere girdiğimiz için de idare edeceksiniz yani. Yapacak bir şey yok. Telefonla eşimizi dostumuzu arıyoruz. Aa bu yine motorda deyip telefonları açmıyorlar. Uzun uzun konuştuğum için. Ben de böyle videolara vuruyorum kendimi. Ne yapaydım yani? Konuşmuyor muydum? Vallahi helal olsun yürü. Bu hayatı seviyorlar ya bunlar. Aynen şu yağmurdan kaçmak için ben ne yapayım biliyor musunuz? Kapalı bir alanda gideyim yemek yiyeyim. Saat kaç? 4. Zaten akşam servisi başlayacak birazdan. Sonra akşam servisi için yardırayım, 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 yardırayım. Paramı yapayım. Ondan sonra evime gideyim. Rahat rahat sıcak sıcak. Ama ne olur beni ıslatma. Bak varacağım yere kadar beni ıslatma ne olur. Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zaten geldik. Video da burada bitti. Umarım güzel bir video çıkmıştır. Umarım beğenirsiniz. Hopa, dondum ya lan. <sighs> Yani o yüzden görüyorum aranızda like atmayanlar var. Abone olmayanlar var. Ya abone olun ya. Ya lütfen abone olun ya. Yani abone olmak çok zor bir şey değil ya. Abone olun, like atın. Beraber büyüyüp gidelim ya. Vallahi billahi. Ya nedir yani bir abone ol tuşuna basmak çok mu zor? Anlamadım ki. Bence değil. Yani ben olsam abone olurdum yani. Benim gibi bir adam çıkıp vlog yapacak. Ben abone olmayacağım. Olur mu öyle şey? Abone olun abone. Lütfen yani. Akşama doğru sizlere türkü söylerim bak, 10 numara sesim var ha. Yemin ediyorum var ya. <laughs> İş de atmıyor. Neyse aynen ben yemeğe gidiyorum. Kalın sağlıcakla dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada neyse onu da sonraki videoda anlatırım.